Ve 98. ayet-i kerimeye geliyoruz. Ve euzu bike Rabbi en yahdurun. Ve euzu, ve ben sığınırım, bike sana, Rabbi Rabbim, en yahduruni, benim yanımda hazır bulunmalarından, bulunmaları. Benim yanımda hazır bulunmalarından, benim yanımda bulunmalarından sana sığınırım. Ve Rabbim onların, şeytanların benim yanımda bulunmalarından sana sığınırım. Ayetler çok ilginç bir olayı vücuda getiriyor. Şeytanlar her zaman insanların kendilerini göremeyecekleri bir yerlerden şeytan ve onun kabilesi, diğer şeytanlar insanları görebiliyorlar, yanlarında bulunabiliyorlar ve Allah-u Teala da diyor ki, de ki ben onların, şeytanların benim yanımda bulunmalarından sana sığınırım.